Dünya, gökyüzündeki milyarlarca yıldız arasında benzersiz bir güzellikte parıldayan evimiz, Güneş sisteminin bir yıldızının etrafında dönen mücevher gibi parıldayan bir gezegen. Ancak bu görkemli yüzeyin altında yatan sakinliğin ardında tarih öncesi dramaların ve devasa felaketleri göreceğiz. Bu felaketler, dev asteroid çarpmaları, iklim değişiklikleri ve okyanusların dansıyla şekillenen bu felaketler, canlılar için bir hayatta kalma savaşı başlattı. Denizlerdeki ve karadaki yaşam formları, doğanın korkutucu bir hikayesini yazmaya başladı. Bilim, dünyanın tarihini anlamamıza ve bu büyük olayların gerçekte ne anlama geldiğini keşfetmemize yardımcı olacak. O zaman bu epik serüvene birlikte yelken açalım. Dünyamız yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önce Güneş sisteminin bir parçası olarak oluştu. Dünyanın oluşumu, yoğunlaşma ve çarpışmaların ardından erimiş haldeki materyalin soğuması ve katılaşmasıyla gerçekleşti. Bu süreç, gezegenimizin yüzeyinin şekillenmesine ve katmanlarının oluşmasına neden oldu. Zamanla okyanus tabanlarında oluşan mineral zenginlikler kaynayan bir çorba gibi kabarmasına neden oldu. Böylece Ordovisiyen dönemi başladı. Böylece beş yok oluştan ilk yok oluşun ismini öğrenmiş olduk. Ordovisiyen. Bu dönemde ilk canlı oluştu yumuşakçalar, eklem bacaklılar, brakiyopodlar, trilobitler ve deniz solucanları gibi çeşitli omurgasızlar ortaya çıkmıştır. Ayrıca ilk balıklar da Ordovisiyen döneminde ortaya çıkmıştır. Kara yaşamı ise Ordovisiyen döneminde henüz çok çeşitli değildir. Bu dönemde karalarda sadece basit bitki ve yosunlar bulunur. Ordovisiyen döneminde dünyanın iklimi ılık ve nemliydi. Bu iklim yaşamın gelişmesi için uygun bir ortam sağlamıştır. Büyük volkanik patlamalar dönemlerindeki yok oluşların ana sebebiydi. Küresel soğuma ve yoğun buzullaşmayla birlikte Ordovisiyen Silüriyen yok oluşuna sebep oldu. Ordovisiyen döneminin sonuna doğru dünyada büyük bir yok oluş meydana gelmiştir. Bu yok oluş sırasında deniz canlılarının yaklaşık yüzde seksen beşi yok olmuştur. Devoniyen, yaklaşık üç yüz yetmiş beş milyon yıl önce başlayan bu dönem, deniz yaşamı Devoniyen döneminde önemli ölçüde gelişmiştir. Bu dönemde balıklar önemli ölçüde çeşitlenmiştir.
Devoniyen döneminde dünyanın iklimi ılık ve nemliydi. Bu iklim, yaşamın gelişmesi için uygun bir ortam sağlamıştır. İlk yırtıcı balıklar bu dönemde oluştu. Kara yaşamı da Devoniyen döneminde önemli ölçüde gelişmiştir. Bu dönemde karalarda ilk ağaçlar ve eğrelti otları ortaya çıkmıştır. Ayrıca kıtaları kaplayan geniş ormanlar oluştu. Devoniyen'in ortasına gelindiğinde birkaç bitki grubu evrimleşerek yapraklar ve gerçek kökler geliştirmişti. İlk tohumlu bitkiler ortaya çıkmaya başladı. İlk kemikli balıklar ve ilk tetrapodlar, yani karada yaşayan dört bacaklı hayvanlar Devoniyen döneminde ortaya çıkmıştır. Ayrıca denizlerde ilk omurgalı hayvanlar olan kıkırdaklı balıklar da Devoniyen döneminde ortaya çıkmıştır. Ayrıca ilk böcekler, ilk sürüngenler ve ilk memeliler de Devoniyen döneminde ortaya çıkmıştır. Devoniyen yok oluşu, deniz yaşamını ağır bir şekilde etkileyerek tüm zırhlı balıkların ve Proetida takımından bazı türler dışında bütün trilobitlerin neslinin tükenmesine sebep oldu. Önde gelen hipotezler arasında küresel soğuma veya okyanuslardaki volkanizma tarafından tetiklenen deniz seviyesindeki değişiklikler ve oksijen azalması vardır. Bu yok oluş ile tüm familyaların yüzde on dokuzu ve tüm cinslerin yüzde ellisinin nesli tükendi. Permiyen yok oluşu. Permiyen dönemi, Paleozoik zamanın sonunu ve Mezozoik zamanın başlangıcını temsil eden bir jeolojik dönemdir. Permiyen dönemi yaklaşık iki yüz doksan sekiz ila iki yüz elli iki milyon yıl önceye tarihlenir ve bu dönem dünya tarihinde önemli jeolojik ve biyolojik değişimlere tanıklık etmiştir. Permiyen döneminde kara parçaları bir araya gelerek devasa bir süper kıta olan Pangaia'yı oluşturdu. Bu, kara ve deniz yaşamını etkileyen büyük bir coğrafi değişimdi. Permiyen döneminde omurgalılar arasında çeşitlenme ve evrim süreci devam etmiştir. Bu dönemde Sinapsida takımına ait ilk memelilerin evrimleşmeye başladığı düşünülmektedir. Bu kitlesel yok oluşun nedenleri konusunda farklı teoriler bulunsa da, yaygın olarak kabul gören nedenler arasında büyük volkanik aktivite, muazzam lava akıntıları, trap lavları, okyanus asidifikasyonu, iklim değişiklikleri ve belki de bir meteor çarpması yer alır. Bu faktörlerin bir kombinasyonu ekosistemlerdeki dengesizliklere ve birçok türün yok olmasına neden oldu. Permiyen yok oluşu, dünya üzerindeki en büyük yok oluş olayıdır. Bu olay, yeni türlerin evrimine ve Mezozoik zamanın başlangıcına zemin hazırladı.
Trias Güneş dünyayı aydınlatırken dünyanın yüzeyinde yaşamın yeniden şekillenmeye başladığını fark etti. Trias dönemi, Permian yok oluşundan sonra yaşamın yeniden canlandığı bir dönemdi. Ancak bu dönem aynı zamanda yeni bir yok oluşa da sahne olacaktı. Günümüzden iki yüz elli bir milyon yıl önce başlayıp iki yüz bir milyon yıl önce sona erdiği kabul edilir. Devrin sonlarına doğru Paleozoik zamanın sonlarında oluşan tek kıta Pangea parçalanmaya başlar. Kuzey Amerika ve Kuzey Avrupa Pangea'dan koparlar. Pangea'nın varlığını sürdürdüğü dönemler boyunca yaşanan kurak ve karasal iklim, kıtanın iç kesimlerinde yerini çöl iklimine bırakmaktadır. Trias'ta deniz yaşamı bugünkü görünümü alır. En önemli fark, dev deniz sürüngenlerinin hakim yırtıcı türleri oluşturmasıdır. Su kaplumbağaları ve timsahlar da bu devirde ortaya çıkmıştır. Günümüz mercanları ilk kez Tetis denizinde ortaya çıkar. Tetis, mercan resiflerinin yoğun olduğu tropik bir denize dönüşür. İlk memeliler de Trias'ın sonlarında ortaya çıkmıştır. Bunlar oldukça küçük cüsseli canlılardır. Dinozorların ilk türleri de bu devre aittir. Trias'ın sonunda dünyanın dört bir yanındaki volkanlar lavlarını akıtıyordu. Bu lavlar atmosfere büyük miktarda toz ve gaz püskürtüyordu. Bu toz ve gaz dünyanın sıcaklığını ve iklimini değiştiriyordu. Okyanuslar ısınıyor ve asitleşiyordu. Bu değişiklikler deniz canlılarının yaşamını tehdit ediyordu. Karalarda ise iklim değişikliği bitkilerin ve hayvanların yok olmasına neden oluyordu. Hayvan türlerinin yüzde otuz beşi, deniz yaşamının ise yüzde ellisi bu yok oluştan etkilendi. İlk dinozorlar da tümüyle yok oldular. Kretase dönemi yaklaşık yüz kırk beş milyon ile altmış altı milyon yıl önce meydana gelen Mezozoik dönemin son dönemidir. Bu dönem, dünyada yaşamın önemli ölçüde çeşitlendiği ve geliştiği bir dönemdir. Özellikle dinozorların hüküm sürdüğü bir dönemdir. Kretase döneminin başında dünyada yaşamın çeşitliliği yüksekti. Denizlerde amonitler, deniz kaplumbağaları, balinalar ve diğer birçok canlı türü yaygındı. Karalarda ise dinozorlar, kuşlar, memeliler ve diğer birçok canlı türü yaşıyordu. Kretase dönemi, dinozorların zirve yaptığı ve çeşitlendiği bir dönemdir. Hem etçil hem de otçul dinozorlar karasal ekosistemlerde farklı rollerde bulunmuşlardır. Deniz ortamlarında omurgalılar arasında öne çıkan büyük deniz reptilleri, mesela ichtyosaur ve plesiosaur, Deniz yıldızları, mercanlar ve planktonik organizmalar gibi birçok deniz canlısı türü evrimleşmiştir. Kretase dönemi, özellikle çiçekli bitkilerin çeşitlenmeye başladığı bir dönemdir. Bu, karasal ekosistemlere ve bitki zooloji etkileşimlerine yeni dinamikler eklemiştir. Ancak bu altın çağ, dünyanın en dramatik değişimlerinden biriyle son buldu. Dinozorların sönükleştiği ve denizlerin sarsıldığı bu olayın ana suçlusu, uzayın derinliklerinden gelen bir ceza gibiydi. Devasa bir asteroid. Yaklaşık Everest Dağı büyüklüğündeki bu asteroid Yucatan Yarımadası'nda dünyaya çarptı. Yaklaşık elli kilometre derinliğinde bir krater oluşturur. Çarpışma sonrası devasa tsunamiler, şiddetli depremler meydana geliyor. Ayrıca atmosferden düşen parçalar resmen etrafı bombalıyor ve günlerce süren orman yangınlarına sebep oluyor. Devasa çarpmanın şiddeti, atmosfere tonlarca toz ve dumanın salınmasına yol açıp atmosferi zehirliyor. Ortalama yirmi beş kilodan fazla olan canlıların büyük çoğunluğu yok oluyor. Türlerin yaklaşık yüzde yetmiş beş yok oluyor. Yerin altında yaşayan veya yuva yapabilen canlılar sağ kalıyor. Ve bu canlılardan bugünkü canlı türü başlıyor. Yok olan türler, evrimsel ağacın dallarında geriye bıraktıkları izleri taşırlar ve diğer türlerin ortaya çıkmasına zemin hazırlarlar. Richard Dawkins.